Giyindim çıkıyorum, merak etme.
Dur, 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 dur. Gel. Miniğim benim. Dur bakayım sana. Affet beni. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi vallahi.
Ya ne affetmesi abla? Ben senin için üzüldüm. Senin hakkındı yani.
Benim hakkım olsa bana gelirdi. Ama sana geldi, tamam mı?
Ya yok be. Hep o sosyal medyadaki tipler yüzünden.
Ben yapımcı kadınla konuştum. Senin için.
Ne yaptın?
Öyle işte konuştum. Kabul ettiğini söyledim. Geldiler, bizi bekliyorlar.
Ne? Nasıl ya?
Öyle işte. Başlıyorsun, hazırla kendini. Bak böyle bir şans insanın hayatta bir kere başına gelir.
Olmaz. Ya olmaz kızım, ben nasıl yapılacağını bile bilmiyorum ki.
Canım ben varım. Ben sana göstereceğim neyin nasıl yapılacağını.
Olmaz.
Ne olmaz Asya? Ne yapacaksın? Başka bir fikrin mi var? Aklına başka bir plan mı geliyor? Ne yapacağız? O borcu nasıl ödeyeceğiz?
Bir kere abim hayatta izin vermez böyle bir şeye.
Aa yok. O mecbur kabul edecek. Yapacak bir şey yok.
Olmaz abla. Ya bu kadar kolay mı kız?
Kızımla annem.
Ne ittiriyorsun anne ya? Oha! Evet, ne olmuş?
Elinin kör olmuş gitti.
Anne heyecanlı yer, bir dakika ya. Bana bakın, yüksek sesle konuşun, duyamıyorum.
Abla. Annem hadi, hadi annem. Abi, abi, abi ne abi? Ne olmuş abine ya? Ne olmuş, ne yapabilir abine en fazla evimi yıkacak, başımıza yakacak mı? Yıksın, yaksın. Ya rol gelmiş, baş rol gelmiş sana. Düşünsene. Annem hepimizin hayatı kurtulur be. Kabul et.
Ya abla keşke sen olsaydın ya. Vallahi keşke sen oynasaydın.
O vakit de gelecek. O da olacak. Kızım ben niye kabul ettim sanıyorsun bunu? Bak eğer sen okey dersen beni en iyi sen biliyorsun. Hayatım boyunca hayalini kurduğum şeye ulaşabilmem için çok büyük bir adım atmış olacağım. Düşünsene bak, bu sadece senin şansın değil. Bu hepimizin şansı. Kabul etmemiz lazım.
Hepimizin şansı. Belki bana da küçük bir rol verirler. Ha? <laughs>
Hah, geliyorlar. Ay oldu bu iş.
Hemen mesaj at, sözleşme hazırlansın, bu iş bitsin artık.
Tamam.
<laughs>
Mesaj! Allah'ım, Allah'ım. Vallahi telepati yoluyla sonunda mesaj attırdım Selin'e.
<laughs> En fazla ne yazmış olabilir ki yani? Bahri abi aşırı ciddiydi dün. Muhtemelen yeni bir çift buldular. Bize de siz yolunuza bakın diye mesaj atıyorlar işte.
İşte bu! Ay hayırlı olsun. İmzalamaya gidiyoruz sözleşmeyi.
Tamam da kim oldu partnerim? Bir şey demedi mi?
Kız kabul etmiş işi Tolgacığım. Asya, ben ne dedim size?
Nasıl kabul eder ya? Nasıl kabul etmiş ya? Bir iş vardır o işte ya. Ben tribe girdim şimdi. Ha? Var mıdır bir iş? Ben korkuyorum o kızdan ya.
Yok, hiçbir iş yok. Hadi bakalım şu olumsuz enerjiyi bir dağıtalım. Hadi aşkım, hadi, hadi.
Yok ben dayanamıyorum Nesrin. Soracağım ya. Anneciğim, hoş geldin. Ne işin var burada?
Ben Asya Hanım'ın menajeriyim.
Ne?
Süper bir haber bu ya. Çok sevindim. Hayırlı olsun. Sen ayarladın değil mi bunu? Hı? Sana da sağ ol.
Biz Suzan Hanım'la daha önce de çalıştık. İstersen özel hayatını, iş hayatını karıştırma.
Yani özel hayatımla iş hayatım daha fazla birbirine karışamazdı herhalde.
Aynen olmasa burada oturuyor olmazsın.
Evet, maceralı günler geçirdik ama artık dizimize başlayabiliriz. Tolga, Asya, imzayı attıktan sonra avansı alacaksınız.
Aa, çok güzel, çok sağ ol. Çok güzel.
Arkadaşlar, sözleşmeleri okuyun diye değil, imzalayın diye verdim.
<laughs> Çok güzel. Çok iyi şaka.
Okumayacak mıyız?
Yok canım, okumadan imza mı atılır?
Hadi diyelim ki okudunuz. Sözleşmede hoşunuza gitmeyen bir madde var. Ne yapacaksınız? İtiraz mı edeceksiniz?
Tabii yani işte sözleşmeler bunun için yapılmıyor mu Bahri Bey?
Hayır Tolgacığım, bunun için yapmıyoruz. İkiniz de imzalıyorsunuz. İkiniz de sözleşmede değişiklik yapabilecek durumda değilsiniz. Ya imzalarsınız ya da ben yeni oyuncu bakarım.
Evet. Aa.
<laughs> Hayır. Yok artık ya, o kadar da değil değil mi? <laughs>
Biz imzalıyoruz Bahri Beyciğim, biz imzalıyoruz. Tolgacığım.
Nesrin nasıl imzalıyoruz ya? Neyi imzalıyoruz Nesrin? Ne yazdığını bilmiyoruz kağıtta.
Tolgacığım.
Hı.
Eğer bu iş olmazsa 5 sene sonra çocuklu baba rolleriyle dönersin sektöre. Hadi canım imzala.
Ya <laughs> çok sağ ol. Çok moral verdin şu an. İmzalayalım bakalım.
Her sayfayı bir tane atıyorsun.
Evet. Yeni çiftimiz hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Tolga.
Çok sağ ol.
Ah benim yakışıklı.
Hayırlı olsun Asya.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Okumadan attım imzayı, inanamıyorum.
Asya konuştuk bunları ama. Benim için yapıyorsun, ailemiz için yapıyorsun. Hatırlasana hadi.
Tamam da abla okumadan imzaladım diyorum sana.
Okusan ne olacak? Bahri haklı.
Bahri Bey biliyorsun. Allah kafasına eserse pat diye iptal eder işi.
Ya tamam iptal eder de Nesrin, biz de dün mü başladık bu işe ya? Acemi oyuncu muyuz biz?
Bu dünyaya yabancıyım ben ya. Ya ben hayatımda okul piyesinde bile oynamadım.
Hayır ben zaten kendimi o tipin yanında da düşünemiyorum açıkçası yani. Dünyanın en antipatik kadını. Değişik, yabani bir şey yani.
En kötüsü de o itici star bozuntusuyla oynayacağım ya. Ay çok özür dilerim Suzan Hanım yani. Kusura bakmayın, sizin de oğlunuz tabii.
Al şimdi bir de annem menajeri olmuş. Bölüm sonu canavarı gibi takılıyorlar.
Ya bizim de yıldızımız barışmadı bir türlü, ne yapalım?
Barışmayacağı anlamına gelmez ki bu. Bakarsın anlaşırsınız, kaynaşırsınız.
Yani annem beni de korkutmuyor değil. Kim bilir neler geçiyor kafasından. Ya kesin var ya benim ayağımı kaydırmaya çalışacak.
Yani annem de var ya psikolog psikolog gezdik sırf işlerimizi ayıralım diye. Geldi masaya oturdu hanımefendi.
Tamam Tolgacığım, düşmüyoruz. Düşmüyoruz sevgilisi.
Nasıl düşmeyeyim Nesrin ya?
Bak bu zor günler var ya, bunlar pişirecek bizi. Zafere giden yolda döşeme taşlarımız olacak bu engeller.
Diyorsun.
Bak Bobby'ye. Bobby hiç engellere yenildi mi? Ne engeller aştı Bobby.
Bobby. Ha?
E abime nasıl anlatacağız bunu?
Ya kızım borcumuzu ödeyeceksin bu parayla. Minibüsü kurtaracaksın. Ocağımıza incir ağacı dikiliyordu ya. Aileyi kurtardın. Daha ne olacak? Ne diyecek yani? Ne diyebilir?
Hem bu abi hayatın boyunca hep senin yaptıklarına karışacak mı canım? Aa.
Ay. Yok yani karışmayacak. Karışmayacak. Ay içimde kötü bir şeyler yapıyormuşum gibi bir his var ama.
Kızım, yepyeni bir hayat kapısı açılacak önünde. Aileni de düşün. İnan onlar senden daha çok sevinecek. Abin de öyle. Asya, para tatlıdır. Herkes sana saygı duyacak. Ağzının içine bakacaklar. Yaptığın hiçbir yanlışı görmeyecekler. Ama yaptığın ufacık bir doğruyu ayakta alkışlayacaklar. O yüzden şimdi şu abi meselesini bırak.